MasterChef'te 21 Aralık Cumartesi günü ceketi giyemeden elenerek 7. olan yarışmacı bakın kim oldu? Herkesi üzen o veda. Yaptığı ufak bir hata onun sonunu getirdi. Herkes şampiyon olur diyordu. Fakat o elendi. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık işler iyice zorlaştı. Ve yarışmacılar ceketi giyebilmek için her şeylerini veriyorlar. Dün Erim'in de itiraf etmiş olduğu üzere ceket giymek çok önemli bir şey. Şampiyon olmak gibi hedefi olmayan bir yarışmacının bile en büyük hayali o ceketi giyebilmek. Durum böyle olunca da ceketi giyebilmek için hepsi ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ve gerçekten MasterChef'te gazı iyice açtılar. Ve artık her gün bir düello, bir savaş alanı tadında geçiyor. Bu hafta da tam olarak öyle oldu. Şefler yarışmacıları bir hayli zorladılar. Ve gerçekten MasterChef'in en zorlu birkaç gününü izledik. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te ceketi giyemeden elenerek MasterChef'e 7. olarak veda eden yarışmacı bana kalırsa kesinlikle Şirin olacak. Zaten istatistik olarak hep sonuncuydu. Ve bu ceket yarışmasındaki düellolarda da istatistiği en düşük olan yarışmacı. Ortalama 2-3 hafta daha erken elenmesi gerekiyordu. Fakat geçen hafta Alper'in bilerek elenmesi, ondan önce de girdiği potalarda zaten hep son ikiye kaldı. Yanındaki arkadaşı çok daha kötü bir hata yaptığı için bugünlere kadar geldi. Zaten istatistik sonuncusu ve bugünlere kadar gelmesinin bile büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ceketi giyemeden 7. olarak elenen yarışmacı bence Şirin olacak. Arkadaşım, sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun?